Ee, hmm. Bunlar mı usta?
Hı hı. Bunlar, bunlar.
Hüsnü amca bak bildiğin gibi değil.
Kapa çeneni. Bir daha Tekin'e yaklaşmayı da bırak. Uzaktan bile baktığını görürsem...
Bakmam. Allah belamı versin ki bakmam.
Defol.
Sağ ol Hüsnü amca. Hadi.
Şşş, onlar kalıyor. Kalıyor onlar. Onlarla işimizi bitirmedi daha. Sen, sen yürü git. Yürü git. Yürü git.
Evet, gelelim size. Ne yaptık biz bunlara usta?
Hiçbir şey. Elimi sürmedim usta. Vallahi seni bekledim.
Yaşları kaç bunların?
Bu kara kafa yirmi dört, sarı kafa yirmi iki.
He.
Bence tamamdır usta.
Olur değil mi?
Aa, olur olur olur. Öküz gibiler. Dana bak. Bak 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 nasıl bakıyor süt danası. Vallahi dana gibiler ya.
Evet. Şimdi gelelim size. Sizin gibi çok serseri kaldırdım o sokaklardan lan ben. Çocuklarımın kılına dokunan olursa affetmem oğlum. Affetmem. Anladınız mı?